Şu an arkamda görmüş olduğunuz bu manzara size ne hissettiriyor? Koskocaman boş bir tarla. Ne ekilmiş, ne biçilmiş. Öylece bomboş duruyor. Peki bu boşluğa bakıp anlamsız diyebilir miyiz? Ya da bu boşluk birçok anlam potansiyeline sahip bir şey olabilir mi? Sonuçta yediğimiz tüm gıdaların temeli burası. İşte anlamla anlamsızlık arasında da böyle ince bir çizgi var. Bundan önceki videoda ölüm kavramından bahsetmiştim. Eğer o videoyu izlemediyseniz öncelikle o videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü bu video serisi ölüm, anlamsızlık ve özgürlükten oluşan üç videodan oluşacak ve üçü birbirine ilintili. Anlamsızlık duygusundan ya da anlamsızlık düşüncesinden korkmamak gerekiyor. Çünkü anlamsızlık dediğimiz şey aslında sizin bir anlama en yakın olduğunuz halinizdir. Şöyle düşünün, bu tarlada şu an herhangi bir ayçiçeği, buğday, ağaç, ev, yol olsaydı bu kadar anlam potansiyeline sahip olmazdı. Ya da bu tarlayı anlama dönüştürmek daha zor olurdu. Örneğin burada bir yol olsaydı önce o yolu kaldırmak gerekirdi. Ya da burada buğday ekili olsaydı ama siz ayçiçeği yetiştirmek istiyor olsaydınız önce buğdaylardan kurtulmanız gerekirdi. Oysa şu an tamamen bomboş ve ne ekerseniz onu biçeceğiniz halinizde. Ama bununla beraber bu boşluk anlamsızlığı da barındırır. O yüzden anlamsızlık aslında anlama kavuşmak için kilit noktadır. Viktor Frankl'in bir sözü vardır. Beni bu konuda gerçekten de etkileyen. Yalnızca asıl amacı atıldığı hedefi vurmak olan bumeranglardan hedefini ıskalayan bumeranglar atıcısına dönerler. Oysa bumerangın asıl amacı atıcısına geri dönmek değildir. Onun amacı atıldığı hedefi vurmaktır. İşte o yüzden insan kendi içine dönüp bir anlam arayışına girdiği zaman kısır bir döngüye girer. O yüzden elinize bir bumerang tutuyorsanız bu bumerangın elinizde olmasının iki sebebi vardır. Bunlardan birincisi ya attığınız hedefi kaçırmışsınızdır ya da bumerangı henüz hiçbir hedefe atmamışsınızdır. O yüzden yapılması gereken bir hedef bulmak ve o hedefi nasıl tutturabilirim ona odaklanmak olacaktır. Köpek sesleri falan geliyor. Çok fazla dikkatim dağılıyor. İnşallah videoyu tamamlayabilirim. Çok kırsal bir ara alanda, alandayım. Biraz da endişe ediyor insan ama videoyu inşallah tamamlayabilirim. Ünlü oyun yazarlarından Çehov'un bir sözü vardır. Sahnede bir silah gösterildiyse mutlaka onun oyunun bir yerinde patlaması gerekir şeklinde. Ben de bu videoda bumerangı gösterdiğim için bir şekilde bunu atmam gerekecek. Ama onu üçüncü perde olan özgürlük kavramı ile ilgili olan videoda yapmayı düşünüyorum. Bakalım orada nerede olacağız? Eğer anlam arıyorsanız, yani bu bumerangla da olsa, bu tarlayla da bir anlam arıyorsanız dışarıdan bir şeyle iletişim kurmanız gerekir. Çünkü anlam özne ile nesne arasındaki bağlantıdır, köprüdür. Kendi bilincimizin, kendi benliğimizin dışarıyla kurduğu iletişimlerle anlamlara kavuşuyoruz. O yüzden kendi içerinizdeki anlamsızlık kendi içinde çözülemez. Yani şöyle düşünün, boşluğu boşlukla doldurabilir misiniz?
Yani boşluğu her şeyle doldurabilirsiniz. Ancak ve ancak boşluğu boşlukla dolduramazsınız. O yüzden anlamsızlık içerisinde bir anlam aramak nafile bir çaba olacaktır. Çünkü boşluğun içerisinde yalnızca boşluk vardır. Anlamsızlığın içerisinde de yalnızca anlamsızlık vardır. Biraz karışık oldu biliyorum ama zaten buna odaklanmanın yanlış olduğunu ifade etmeye çalışıyorum. Odaklanmak gereken gelecek ve dışarısı. Yani bu bumerangı nereye atabilirim? Nasıl atabilirim? Nasıl o hedefi tutturabilirim? Bunları yaptığımız zaman içimizdeki anlamsızlığa anlamlar kazandırırız. Şöyle düşünün. Her birimizin özünde belli anlamlar var ve bu anlamların bir şeylerle iletişim kurmaya ihtiyacı vardır. Yani bu tarlanın tohuma, tohumun da tarlaya ihtiyacı vardır içindeki potansiyelin ortaya çıkması için. Tohum kendi özündeki potansiyeli ancak toprakla buluşarak, toprak da kendi özündeki potansiyeli ancak tohumla buluşarak ortaya çıkartabilir. İşte insan olarak bizlerin de özündeki potansiyeller dışarıdaki bir şeylerle ilişki kurarak, köprüler kurarak oluşabilir. Ben şuna benzetiyorum. Anlamsızlığı düşünüp onu kendi içerisinde halletmeye çalışma durumunu. Aynı bir bataklığa düşersiniz ve çırpındıkça daha da derine batarsınız ya. İşte anlamsızlık hissediyorsanız ve anlamsızlığı kendi içerisinde çözmeye çalışıyorsanız sürekli daha da dibe batarsınız. Bu video serisinin ilkinde ölüm kavramı ile ilgili konuşmuştuk ve ölümü kabullenmenin hayatımızda dönüştürücü etkisinden bahsetmiştik. Genelde o dönüşüm yaşandığı zaman insan böyle bir anlamsızlığa kavuşur ve bu anlamsızlıktan kurtulmak için geriye dönmek isteyebilir ama biz geriye dönmeyeceğiz. Bir sonraki videoda ileriye, özgürlüğe gideceğiz. Eğer o videoyu da kaçırmak istemiyorsanız kanalın bildirimlerini açabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar kendinizin ve içinizdeki potansiyelin kıymetini bilin. Hoşça kalın.